Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Muhtasarul Maani'nin dersine devam. Vecihi şebeh. Mesela Zeyd Esed'e benziyor. Kim müşebbeh? Zeyd. Esed müşebbehu bihi. Vecih şebeh şecaattir. Bugün dersimizin konusu yine vecih şebehtir. Şecaat. İmma gayru haricin an hakikatihima. Hima demek müşebbeh müşebbehu bihi tarafeyn. Zeyd ile Esed onun hakikatin içindedir. Harici bir şey değil. Hakikati tarafeyn bi en yekun tamamen mahiyetihima ev cüz'en minhuma. Ya ikilerin tamamı mahiyeti ya da bir cüzdür. Kullu şeyin rahim bir misali. Misal getirsen anlaşılır. Kema fi teşbihi thevbin bi ahara fi nev'ihima ev cinsihima. Bir elbise bir elbiseye benzetiyor. Şu elbise şu elbiseye benziyor. Thevb, libas. Kur'an'da ayrıdır. Sevb asas genelde alt. Müdessir. Bak, dithar, şiar. Fark var. Alta giyenlere genelde siyap denilir. Kur'an libası genel alır. Libasu takva diyor. İşte belagat kitabı okurken Kur'an'a endeksli olması lazım. Kema fi teşbihi sevbin bi ahar fi nev'ihima ev cinsihima. Bak bu elbise bu elbiseye benziyor. Müşebbeh müşebbeh bi. Nevleri birbirine benziyor. Ev cinsihima cinsleri birdir. Ev faslihima fasılları birdir. Kema yukalu hazel kamis. Kamis neydi? Gömlek. Mislu zak. Bu gömlek bu gömleğe benzedi. Veci şebe nedir? Fi kevnihima kittanen. Kitan eski keten diyorlar. Şimdi Türkçesi keten. Ev thevben. Ev minel koton. Pamuk pamuk. Genelde gömlekleri pamuktan yaparlar. Bunlar tamamı mahiyet diyeceğim değerli kardeşim. Yani hariç değildir. Kotun da onun bir parçası değil midir? Bak hariç değil. Veci şebe hariç değil. Heh. Ev ikinci kısım haricun an hakikati tarafeyni sıfetun hariçtir. Bir ma'nen kaimun bihima sıfet yani ma'nen kaim bi tarafeyn darurete iştirakihima fi iki taraflar orada müşterek olur. Veci şebehtir ya. Ve tilke sife imma hakikiyye Ey heyetun mütemekkinetun fi'zati mütekarriretun fiha zatta ve hiye hissiyye ey müdreke bi ihdel havasil ez-zahire el hamse. Gözle görünür, kulakla, elle, evet. Kel keyfiyatil cismiyetil muhtassati bil ecsam. Adamın cisminin keyfiyeti, uzun mü, kısa mı, beyaz mı, esmer mi? Mimma yudreku bil basar. Havası hamsi zahire dedi ya, gözle bilinir. Basar ne? Kuvvetun müterettibetun fil asabeteyn. Baba asabeteyn iki tane damar var. Damar göze gelir. Basar. El mücevvefeteyn. Size şerakata söylemiştim ha. O iki damarlar açıktır. Allahu Ekber. Elleteyni tetelekkayani. Bak bu damarlar buradan geliyor ya. Şurada birleşip sonra bile aşağı gelir. Size dedim Nablusi meşhur hocayla bir gün o derse beraber girdik gözlere. Ne ben bildim ne Nablusi bildi. Sen hele ilmin bir göz bilecek kadar cahilsin. Ama Allah kendini oku, dağları oku, Kur'an'ı oku. Kur'an'a tedebbür dedi. Geri kalan semavata kendine tefekkür dedi. Ne acayip bir Kur'an. İlim irfana tezekkür dedi. Mücevvefeteyn illeteyn tetelekkayani. Bak önce yan yana gelirler damarlar, sonra tefterikani ile ayneyn. Ama diyebilirsin hocam bu iki damarların içi mücevveftir, deliktir ve o da ettir. O iki gözlerle bana bakıyorsun ey metafizik adam. Seni görürken Rabbini düşünürüm. İşte akıllı mümin bu. Minel elvani vel eşkal. Enval ile eşkal gözle bilinir. Renk. Kaç tane renk var? 12 renk şu ana kadar ispatlandı. Şekil nedir? Şekil adamın şekli derler. Türkçeleşmiş. Şekli. Heyetu ihatati nihayetin vahide ve ekser bil cismi keddaire. Baba mühendislik hendeseye girdi. Daire böyle bir noktadır. Şöyle çözeceğim bir nokta ha. Bir de nisfu daire var, muselles var, murabba var, üçgen, dörtgen ve zavi kaime var. Hendese ilminde biraz halakada size söylemiştim. Bunun ehli olmadığımı açıktır. Yani ehli olanlar var.
Bir de vel mekadiri cem'u miktar ve kemmin muttasıl. Kemi muttasıl var, kemi munfasıl var. Kemi muttasıl şu. Bak beş parmak buraya bağlı. Kemi munfasıl benle sen. Tamamen ayrı ama insanda birleşiriz. Karruzat yerinde oturmuş kel hatti ve sathi. Karuzat demek ha, sabit. Türkçesi sabit. Vel harekat. Hareke nedir? Ve yel hurucu minel kuvveti ilel fiil ala tedric. Bak tedric yavaş yavaş tedricen hızlanır. Arabayı hızlatırken motoru böyle yavaş 1, 2, 3, 4, 5. 200'e kadar da giden arabalar var. Bence 300'e giden de var, öyle değil. Allahu Ekber. Ve fi ce'lil mekadiri vel harekati minel keyfiyattan söylemesi tesamuh. Niçin ki mekadir kemdendir. Harekat aslen eyndendir. Size söyledim, mekulat-ı aşere var ha. Eyne, kem, vada, meta. Mekulat-ı aşere hatırlayın. İnşallah anlaşılmıştır. Ve ma yettasilu biha bil mezkuratlarla bağlı olan kel husni, adamın rengi çok güzelse hüsn olur. Ama adamın rengi öyle bir şekildir ki bakmak imkanı yoktur. Buna da kubuh neticesi verilir. Öyle değil. El muttasif bime şahsu bi itibaril hilka. Allah bazılarının hilkati güzel yapıyor, bazıları da çirkin yapıyor. Elletiye mecmu'u şekli ve levn. Şekil levn yan yana gelse sana bir tip verilir. Ve keddahki vel buka. El hasileyni bi itibari şekli vel harekeyle olur. Dahk ile ağlama. Gülme ağlama. Bu sabahtan beri bil basar. Ev bis sem'i ne gibi? Bak, sem'le bilinir. Keyfiyatı cismiye sem'le bilinir. Atun ala kavli bil basar ve kuvvetun. Şimdi sem'i söyler. Kuvvetun ruttibet fil asab. Asab damarlar burada dolu ha. Allahu Ekber. Niye böyle kulaklar böyle düz olsaydı? Rüzgar cümleleri getirir. Şure vurur. Cümle böyle aşağı yavaş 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 böyle aşağı simak. Derinliğe girene kadar laf anlaşılır. Ve ila hızlı getirse vure vursa laf anlaşılmaz. Senin varlığın dahi metafizikse Allah'a teslim ol diyor. Kendine bak, konuş.
Fil asabil mefruş. Mefruş bile damarlar tefriş edilmiş. Yani serpilmiş ala sathi batine sammağeyn tudreku bihel esvat. Esvat bilinir. Damarlar böyle kılcal damarlar. Hele ben söylerim. Kulak doktoru dahi kulak nasıl yapıldığını biliyor mu? Kendisi mütehayyirdir. Bir de gel ruh doktoruna de. Ne iş yapıyorsun ruh doktoru? Nedir ruh dedi ben bilmiyorum. Kulir ruhu min emri Rabbi. Şu lamba gibi geliyor gidiyor. Adam ölmüş. Bir üflersen kalkar. Ama üfleme kimse yapamaz. <clears throat> Minel esvâti zayıfeti vel kaviyye. Bazı sesler zayıf, bazıları kavi. Velleti beyne beyne vasat da var. Beyne beyne. Ve savtu yahsulu. Bak savt nereden gelir? Rüzgar getirir. Senin söylediğin rüzgar ne kadar hizmet ettiğini biliyor mu? Senin içinde ruh da rüzgara benzer. Sana fayda getiren de rüzgardır. Havası hemsi zahire, senin bu fabrika kafanın birer elemanı her yerden sana ham madde, ilim getirir, fabrikaya döker. O fabrika Kur'an sünnette Allah'tan korkmuşsa hikmet döker. Hurafeye göre kurmuş bizim sofiler, şu andaki bazı selefler bid'aler döker. <clears throat> Savt ne? Yahsulu minet temevvüci. Temevvüc, mevç, dalgalar. El ma'luli lil kar'. Baba ma'lul olur. Kar'a, bak vuruyor. Ellezi ve imsasun anif. Kar'. El kari'a. Niçin kar'u kari'a? Şiddetle vurur. El kari'atu mel kari'a. Niye kar'a kari'a dedi? Harfleri dahi şedid harflar. Bir gezegen düşün, bizim küçük dünyamızı düşün. Şöyle iki tane top birbirine vur ne olur? Bu hele bir de dünya, kainat birbirine girişse ne olur? Vel qal'a ellezî tefrîkun anif bi şartı mukavemetil makru'i lil qâri'. Vuruyor, makru kâri'a vuruyor, maklu kâli'a vuruyor. Yani yahtelifu savtu kuvveten ve hasabi kuvvetil mukaveme. Bak hızlı vurursa seslidir. Yavaş vurursa zayıftır.
Ses orada başkalarının cümlelerini getirir buraya koyar. Bak şimdi ben seninle konuşurken bu hava benim sesimi sana getirir. Yavaşça kulaklarına şuradan vuruyor, yavaş yavaş aşağıya gidiyor. Dikkat ettiniz mi? Değerli kardeşlerim, hava sana hizmet ediyor mu? Ediyor. Bazı dedeler 1000 sene evvel dede konuşmuş. Onun cümlesi havadadır. O havadadır. Başka bir aleme girsene. Bir teknoloji çıkıp da o cümleyi yeniden konuşturtmaz mı? Şu anda onun üzerine çalışıyorlar. Ne kadar becerseler bilmiyorum. Yalan da söyleyenler çok. Evet değerli kardeşlerim. Ev biz zevki. Bunu da bitirelim. Kuvve min besse fil asabil mefruşi ala cirmil lisan. Bak cirm. Şu dil üzerinde. Yaparken cirm sen anlarsın ne maldır. Keskin midir? Tatlı mıdır? Acı mıdır? Minet tu'um, halava, merara, muluha, humuda ve gayri zalik tatlar. Ev bir şem. Açık olduğundan da gidiyorum. Kuvve zaid fi zaidetey mukaddemi dima. Zaidetey şurada, burada iki tane zaide var ha. Hayşumda. Burası hayşum derler ha. Şurada iki tane memeye benzer zaidetin koku alıyor. O kokuyla sen yoldan yürüyorsun. Şebiheteyni bi halmeteyi sedyi. Memelere benziyor. Halmete. Halmete memenin başı. Miner revah ev billems. Kuvve sariye fil bedeni yudrek bil melmus. Şöyle elini veriyorsun, anlarsın. Mesela kör olursa elle bilir. Minel harare, bruda, rutube, yubuse, hazil arba'a fi evail melmusat. Fel ulayan mine fi'liyetan vel uhrayan infi'iletiyan. Müteessir yani. Fiil müessir, infial müteessir. Hararet ile brudet fiildir. Bak sana hararet geliyor. Rutubet kabul ediyor. İnfial var. Huşune. Huşune böyle şiddi düz değil ha, böyle düz değil. Sivri. Şöyle böyle şeydir. Tırtıklı. Doğru. Hiye keyfiyetun hasile min kevni ba'dil eza ahfad ve ba'du erfa. Bir tarafı böyle bir tarafı tırtıklı ondan çıkar. Melase düz. Hiye keyfi hasile istiva ve el eza leyyin yumuşak. Keyfi hasile takdi kabul el gamzi ilel batın. Baba leyin şurada gamzi. Gamzi şöyle yapan böyle yapan aşağıya gider. Leyindir ya.
Seldir. Yekunu li şey biya kıvamun gayru seyyal. Seyyal değil ha. Bir kıvamı var. Has husulu seyyal değil. Leyin böyle. Seyyal olsa su olur. Salabe tukabilü linin sert. Khiffe keyfiye biya taktidil cismi yeteharrak min ila savbil muhit. Lev lem yu'iku aak gibi aak engel olmadığı anda var ya, hafiftir. Bir balon düşün. Bir engel olmasa her yere gider. Ve sikal ağırlık keyfiye biya cismi yeteharrak ila savbil merkez. Merkezel ard. Adam eşya ağır ya. Ona dedi elma demiş, ondan da tak düştü bizim adam demiş ki batıdan birisi demiş yer çekimi var. Ula ağırlıktan değil midir? Yer çekimi kesin var mı? Bu da problem. Evet, lemlem yu'iku aak engel olmaz. Ama ettasilu biya bil meskura kel belle. Belle yani ıslak. Cefaf tersine. Lüzuce. Yapışkan. Ne yapıyorsun ayrılmıyor. Lezç. Heşşaşe. Lattafe. Kethafe. Bunlar hepsi ne? İşte değerli kardeşlerim lemis şekilleridir. Yarın hissiye değil akliye vecih şebihse söyleyecek. Bugün hissiye 5. Mahsusat-ı hamse 5 size söyledim. Yarın akliyeyi söyleyecek vecih şebeh. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.